Merhabalar arkadaşlar. Ben Kitap, bugün sizlerle birlikte arkadan da göreceğiniz üzere sonunda banım kalktı. Vallahi çok iyi geldi bana da. Ve banım kalkar kalkmaz video çekeyim dedim ve videoda ben aslında oynamıştım da bayağı bir başarısız oluyorum. Çekiç oyunu. Size göstereceğim. Bak böyle vuruyorsunuz. Şak diye. Bak mükemmel oynarım ben bu oyunu. İki kişi. Lan nasıl bir kişi? Ama o hayatta kalmış ya la. Mesela en azından bir kilo aldık. Bak direkt hemen hemen ya. Sonra bu arada arkadaşlar ben Brawl Stars videosu çekmiştim öncesinde bile. Neydi, çok ilgili meyeceğinizi düşünün. Vallahi teşekkürler. 340 görüntülenme almış. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Galiba ben neydi kötü olacağını düşündüğüm şeylerden iyi oluyor. Mesela ben uğraştığım videoyu 60 kişi izliyor. Hiç uğraşmadığım videoyu da çok kişi izliyor. Hiçbir şey anlamadım da bu oyunda. Şimdi abo hortum var. Kaç kilo almışız? 3. Abo biz dördüncü bile değiliz. Hadi gidiyor. Hayır. Ya. Kaç aldık? Oy 4. Güzel güzel. Ama tam da deliye geldim ya. Neyse. Böyle bir yapıp şak. Ama ona ama inecek bir yer yok artık. Ha, tam bura varmış. Oğlum bas. Bassana bassana, basılmıyor basılmıyor. Oh, ölmedik, güzel. <gasps> Hemen. Ya vurdum ama gitmedi. Bu neydi? Mavili adam çok iyi oynuyor. Lan ben sizin. Bari bir 6 kill alırsak ikinci olabiliyoruz en azından. Yani üçüncü. Gel lan buraya. Attım. Yes ve beşinci, evet. Üçüncüyüz şu an, güzel. Oy lan önüme geldi, vurdum ya. Ya neyse iyi, 500 hala, 500 500. Oğlum bu o nasıl vurdu bana, Allah Allah, gelir gelmez ölüyorum. Oğlum üçüncü olmalıyım. Üçüncü üçüncü. Üçüncü olmalıyım yoksa bak üzülürüm. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu oynamıştım daha önce. O yüzden bir şeyler var. Bak. Hadi. Huu! Marketten de lan buna 2 Robux olmuş. Lan ben bir Robux almıştım. Abo zamlanmış. Her şeye de zam geliyor vallahi ya. Huu! Oğlum üçüncü bile olamıyoruz. Nasıl 8 kişi öldürüyorsunuz ya? Vallahi ben de o güç yok, o güç. Abo basılmıyor. Çekice basılmıyor. Uy, yaptım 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 yaptım.
Vurdum. Vurdum. Yes. Oğlum nasıl 9 oluyor? Ya şeye de giremedik. Hemen bu başlasın tekrar. Oy burada bile. Döndürelim bunu. Tamam, şeker dünyası olsun da. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? 100 lira geldi. Ne işe yarıyor bilmiyorum da. He, burada sandıklar var, onu mu? Ne yapıyor? He, 200 lira. Tamam, MVP kutusunu açalım. Ben bir Robux'ta VIP almıştım. O yüzden bu sandığı açabiliyorum. Bismillah. Hayır. Uy beni ulan iki kişi nasıl öldürdüm ben? Abo şey gelmedi. Abo yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Öldürme. Ya ben ona gıcık oldum. Kafası gidiyor. Oy arkadaki müzik de güzel. İnşallah telif yemeyiz. Telif yerse bu videoyu kaldıracağım. Aa, özür dilerim de. Öldü. Ya tam öldürürken onu ben öldüm ya. Hadi hadi. Abo dur 1-0. Bas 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 gaza. Bas gaza aşkım bas. Tövbe. Haydi bismillah. Ben ona gıcık oldum ben gıcık. Bacon gel lan buraya bacon. Ya şimdi düşeceğiz ya. Tövbe. Ha, dur bacon var bacon. Bacon var bacon var. Hadi vurdum. Vurdum 4. Güzel güzel. Üçüncüyüz üçüncüyüz üçüncü. Nasıl dördüncü? He üçüncü evet. Vurdum. Ya ben arkadaki şarkıyı mükemmel. Çok seviyorum ya. Şimdi ben sesi kapatayım da telif yemeyelim. Sonra telif yiyince zor oluyoruz ortada. Vurdum. Güzel. Sesi kapattım. Bu arada arkadaşlar Steal a Brainrot'un neydi güncellemelerini çok çekmiyorum. Çünkü Steal a Brainrot artık şey olmaya başladı. Garip. Çünkü bak hep event gelip gelip duruyor. Hiçbir işe yaramıyor. Allah Allah. Tövbe tövbe. Annem. Ama vuramadım. Vuramadım, ben kaçarım. Sizin ben yapacağınız işin. Aa dur, bir kişi daha öldürünce birinci oluyorum. Kral tacı gelecek bana. Kral tacı. Kral tacı geliyor. Oh korktum. Tamam tamam tamam. O arkadaşlar banım kalktığı için çok mutluyum, anlatamam size. Çünkü 7 günlük ban yemiştim. 7 günlük. O yüzden artık kaldırıldı banım. Güzel oldu. Uy kaçtım. Ah Allah. Abo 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 abo.
Gel lan buraya. Öldürdüm. Yes be. 8 kişi. Abo ama o da 8. 11 kişi de öldürürsem bu arada kazanacağım. Abo öldürdüm. Öldürdüm. Öldürdüm ama ya. Öldürdüm Allah. Nasıl gelmedi ya bana? 16, 15, 14, 13, 12. Vurdum, vurdum, vurdum. 9 tam güzel. İkinci oluruz. Hadi 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Hadi hadi zaman geç artık zaman. Zaman 1, 0. Tam ben ikinciyim değil mi? İkinciyim. İkinci ol. <sighs> Bak bu adam var ya bu adam. Tövbe tövbe. Dur ben tekrar bir döndüreceğim. Oğlum bak efsane %3 ama bana epik bile gelmiyor ya. <gasps> Huh! Ben bu oyuna bağış atarım kardeş. Sevdik bu oyunu, sevdik. Attık. Vallahi güzel. Abo çeta Hammer'ın. Ha tamam. Abo! Gördüm. Tövbe. Bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Hiçbir şey demeyeceğim. Burada başka oyunlarda oynayabiliriz arkadaşlar. Çünkü bu oyun o kadar da iyi değil ya. Bu turdan sonra başka bir oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Bir kişi öldürmüşüz. İki kişi sandım ya. Of. Oo, burada bir adam var. Adam var. Öldü. Ama ben de öldüm. Oğlum bir kişi daha öldürsem ikinciye yükseleceğim. Yaptım, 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 yaptım. Bis. Abo, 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 abo. Vurdum. Mamma mia. Mamma mia. Mamma mia. Yapacağız, yapacağız bu işi. Biz biliyoruz bu işi. Oğlum adam direkt öldü ya paraşütteyken. Nasıl oluyor lan bu? Anam. Görmedim. Görmedim ama onu öldürdüm. Gel lan buraya. Abo yanlış bastım baltayı. Bu ne? Shift diyor da. Ya koşmaya basmayacağım. Onu biliyorum. Koşmaya basmak yok. Koşmaya basınca çünkü dikkatim dağılıyor. Tamam öldürdüm. Sen de gel bakayım. 5 ki. Oğlum o adam nasıl 10 kişi öldürüyor acaba? Böyle ben bir şey göremedim Allah Allah. 10 kişi öldürmüş. Yuh. O iki kişi mi aynı anda? Oy, iki kişi öldürdüm aynı anda, güzel. Öldü. Tamam. Bir kill aldık. İki kere. Oğlum meteor şey sandım adam. Zaten meteor adam koysak zaten bir şey olmaz. Çünkü meteor da bizi öldürüyor. Biraz sonra zortlarız da. Oğlum adam nerede lan? Adamlar yok ha.
Vurdum. O nasıl öldürmedi. Oy, arkadan arkadan. Biz en azından ikinci olacağız. Evet, 10. Oğlum adam nasıl 10 kişi öldürüyor, ben onu anlamadım. Adam 10 kişi öldürmüş. Has. Oo, öldürdüm lan adamı. Güzel güzel. Beyazlarda galiba hiç yok olmuyor gibi geldi bana. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Jerry, Jerry öldürdüm seni Jerry. Yahoo. Tamam ve bitti, evet. Artık bir kişi tamam, bitti oyun. Ve başka bir oyuna geçeceğiz. Ne lan? Ben açmak istiyorum bundan. Aç. Abo, param yokmuş. O zaman başka oyuna bir gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir oyun buldum. Siz bir kasalım da. Ağacını kes diye bir oyunmuş. Yine o ne lan? Oğlum bu ağaçlar ne? Neyse. Bir başlayalım. Tıklayacağız mı? Üstüne bassak olmuyor mu? Olmuyormuş. Bir hemen basalım, tamam. Su kovasını alalım bir. Abo! Oğlum ağacı niye kesiyorsa bu fidan da. Oğlum, bir grafik ekleseydiniz de. Animasyon yok la çekişte. Bu niye biçim bir oyundur Allah Allah. Animasyon yok la çekişte. Oo, burada bir iki çarpı para varmış. Hemen alacağız, hemen alacağız. Hadi hadi hadi. Çarpı 5 para. Oğlum o kadar da vermem ama biraz. Şimdi tamam. Şimdi o zaman evet, ikişer ikişer artıyor. Güzel. Dur bir, ben bir mağazaya bakacağım. Bu ne lan? 2000 Robux mu? Oha. O bir balık haberci tek atıyor da. Yok. O bir totem. Bu ne lan? Sonsuz Nova diye bir şey. Ama kim bu oyunu acaba versin o kadar Robux'u ya? Yani en iyi şey olursa tabii. Popüler olursa tabii verin. Ama bu hiç popüler değil de oyun, neyse ya. O ücretsiz bir şey varmış. Almak almak. Topluluğa mı katılacağız? Yok. Teşekkürler. Azal. Dua okunuyordu arkadaşlar. Azallah. <clears throat> Bu ne lan? Abo. Tamam, bunlar da yapıyor. Hemen bir yapalım. Ama bu da çok yavaş yavaş yapıyor işte. Allah Allah. Bu ne lan? Burada bir şey var. Ne yaptım ben az önce? Neyse, yanlışlıkla tıkladım da bir şey olmaz. Ben baltayı değiştirebiliyor muyum ya?
Neyse hemen bir yapalım bunu. Evet arkadaşlar, ikinci seviye yaptım. Üçüncü level yapamam ya, çok zor. Hadi bismillah. Abo, ikinci level olmuş. Topla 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 topla. İyi. Verelim. Verelim bunu da ver. Güzel güzel. Bıtı bıtı. Hemen bir yapalım. OP otomatik yok, sağ ol. Bir hemen bunu yapınca ne oluyor la? Para veriyor da. Parayla ne alınıyor onu merak ettim. Bir bakacağım. Bu ne? Hey, bu beğeniyle alakalı. Ha, bu mu? Yok, bu değil. Bizim zaten 3 tane varmış. Bu para çeşidinden de ne yapacağız lan biz? Paralar ne işe yarıyor burada? 351 param varmış. Neyse. Direkt reset çek. O kadar yürüyemem ben, haberiniz olsun. Oyunun mantığını çözemedim de neyse. Oha. Ha, buradaki şeyleri upgrade ediyoruz, anladım. Bunları da bir alalım da. Tamam. Hadi. 500'e oy, garip bir şey oldu. Güzel güzel. Keselim bir. Ha tamam, sonunda animasyon varmış. Oy, bu çok iyi para veriyor ama. En çok buraya upgradeleyeceğim çünkü burada aynı anda 3 tane oluyor. Obo, çok iyi lan. Hemen bir kesek. Tıklama, ben uğraşmayacağım da neyse. Öylesine bir yapalım. Bir yandan da ben su tıklayayım. Tamam. Abo dur. Abo çok hızlı oluyor lan. Güzel güzel. Seviye 3 oldu. Bunlar da seviye 3, evet. Bu odun oldu bunlar. Koy. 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 Bunu da koy. Heh. Ve sonuncu. Tamam. Güzel güzel. Hemen bir crack. Bu ne? Bir yapalım hemen bunları. 8 9. Tamam. Şimdi acayip olacak. Ama o ay etkinliğe başlamış. Ben bir hemen bunları da alayım. Tamam. Yap bakayım. Bu ne? Ne oluyor bu? Bir şey yaptım da ne yaptım hiç bilmiyorum. Abo! Ne? Bir şanslı blok gökten düşüyor. Nerede lan şanslı blok? Merak ettim.
Biraz şanslı bile gökten düşüyor dedi. Oğlum nerede lan? Düşüyor dedi, hiçbir yerde yok. Bu ne biçim bu? Hiçbir şey de gözükmüyor ki ya. Allah Allah. Gece olmasaydı keşke ya, ben bir reset çekiyorum ya. Ya ben niye reset çektim ya? Neyse. Burada ücretsiz bir şey olmuş, alayım. Ha, galiba adam alacak onu da, neyse. Tamam bize. Uy, 3 level olmuş. Güzel güzel. Abu. Evet, 4 level oldu. Güzel güzel. Oğlum adamların ağacına bakın lan. Kaç level bu? Ben derdim o ne? 10 levelmiş, çok da değil. Ama bu Daş diye biri Daş. Ya nasıl okunuyor ya? İşte Daş diye biri. Kaç level o bu? 31 ne diyor oğlum, ben buraya girmem o. Başka bir yere bakalım. Oo oğlum bu çok garip gözüküyor ama. Kaç? 20 ha. Tamam, bu azıcık daha gerideymiş. Gökkuşağı şeyi var. Bu ne yapıyor? Bu kaç level? 23 ha. Tamam. Reset çekelim. Hı. Onların ağacına bakın. Bizim ağacımıza bakın ya. Ama gökkuşağı diyor. Brrr. Güzel güzel. Bir yapalım. Gökkuşağı kaç yapıyor ki? Ha, çok da değilmiş. Neyse. Su kovası takıyor. Tamam abi sana. Abo yanlış yaptık. Neyse bunları da alalım koyalım. Hemen bir kıralım. Abo hızlıca kırılıyor lan. Ha, baltayı değiştirmemize gerek yok galiba. Neyse ama. 70 15 Baba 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 babam. 3 level tam. Şimdi hızlı oluyor, güzel. Buna bir oyuncu seçin. Bunu seçelim. He, buradan yapabiliyormuşuz. Yok. Evet, efsaneymiş. Hadi ya hadi. Odamda ne var lan öyle? Yoksa buysa bak çok üzüldüm. Yo bu değil. Kova değil çünkü kovayı ben sabit tutuyorum. Ve o sürükle sürükle gidiyor. Aman bilmiyorum ya. Haydi bismillah. Ben de buradaki şeyleri upgradeleyeyim mi? Tamam. Oh oh mis mis. Hemen bir yapalım.
Yap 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 yap. Tamam, güzel. Bir kere daha bir yapalım, tamam güzel. Bu. 4 levellik su kovalarımızı koyalım. Bu arada arkadaşlar neydi? Brawl Stars videosu belki çekelim, belki çekmem. Ama Roblox videoları artık abo altınmış la bu. Ya yanlışlıkla aldım. Neyse. Roblox açıldığı için işte Brawl Stars videoları çok çekmeyebilirim. O yüzden abo. Bu normal. Yine aynısı oldu. Aman hiçbir şey yok. Bunu niye yapmayacağım? 1 1 çarpı 3 çarpı ne diyor oğlum? Bir yapalım. Ama adamın şeyine bak la. Mosmor çok güzelmiş. Ben istiyorum ondan ne? Abo. Bir şansı bile gökten gitti. <gasps> Orada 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 orada. Ona ben gideceğim. Bir şey güzel bir şeydir. Koş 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 koş. Ne veriyor? Tıkladık. Bir slow. 7 level. Güzel güzel. Ha, tam çevrim dışı olarak da dolduruyormuş, güzel. Yapınca bu herhalde uy be, oğlum çok fazla oldu. Gerçekten şanslı bloklar güzel iş görüyor. Balta kutusu satın al. Abo tam olmuş 10 tane. Oğlum P diye para nereden geliyor hiç bilmiyorum da. Hadi lan inşallah en iyisi gelir. Ne geliyor ne geliyor? Ne geliyor? Evet, en kötüsü geldi. Çim tarpanı tam. Ne böyle? Daha fazla. Süper balta 1000 Robux. Tabii ki de. Tövbe tövbe. Abo bu hızlı kazıyormuş. Ya ne kazıyor ya, kesiyor. Oba 1000 paramız oldu. <gasps> Biz artık zenginiz. Biz artık zengin baba pro sigmayız. Abo bunlar çok garip olmuş. Artık saniyesinde neydi 3 level oluyorlar, güzel. Abo 6 level almış. Ama oğlum adamların böyle çok işilmişi bizimki kötü. Ama dur 150 kayı bir şey varmış. Püskürtücü diye onu aldım. Ne yapıyor bu? Oha! Lan ben bunu vallahi yaparım. Yaparım acaba ben bunu. Hadi hadi bir sürü bir sürü bir sürü. Vallahi o çok iyi işimizi görür. Ben nasıl onu göremedim hiç bilmiyorum da neyse. Çabuk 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 çabuk. 2 milyon yapınca bir hemen upgrade'leyelim. Tamam. 2 çarpı hızlı yaptık da. Oy seviye 4 oldu, güzel. Alalım. Bu da seviye 4'müş. Tamam.
Ama çok yavaş ilerliyor bunlar. 5 levellikler lazım ve şanslı bloktan şey çıkması lazım da bizim çantamız ne yerdeydi ya? Bu ne lan? Oo, şanslı blok yanımda. Bak dua etmeliyiz. 13 oyun süresi. Abo! Bir kere daha alınca yine balta alacağız. Hadi bismillah. O P şeyleri nereden geliyor hiçbir şey bilmiyorum da neyse. He tamam. Hemen bir koşalım. Oğlum bir ışınlanma getirseydiniz ya. Allah Allah. Ay, ayağım yok oldu gerçek hayatta bile. Hadi bak bu çıksın. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum da. Haydi bismillah. Olgun domates. Bu ne yapıyor? Ne yaptım? Aa dur, yanlış yere yerleştirdim. Al. Ha. Eşya satın. Eşya. Ya dur ya. Domates. Ha dur. Seninleri... Gökkuşağı mı ne diyor oğlum? He, buralara yerleştiremiyoruz. O zaman ben de ağacın yanına yerleştireceğim. Ha. Mükemmel. Artık dur, hepsi 5 level oldu mu? Tam oldu. Hemen hepsini bir alalım. Al al al. Tam. Al. Bu. Bu. Hadi güzel güzel. Hey! Gökkuşağı. Abo. Asit varmış, tamam güzel. Abi biz hiç bu şeylere bakmadık. Abo. Oğlum hemen bunu yapalım, zaten zenginiz. Tam güzel. Alın bunları. Unutmuş. Abo altın ve parlak. Oy. Bizi saniyesinde vallahi götürdü, güzel. Onları unutmuşuz ya lan. Tamam. Bunları bir büyümeye devam etsin. Oğlum çok az kaldı lan. Hadi. Uy, seviye 7 güzel. Hemen bir yapalım. Tamam. Bana mı vereceksin? O ne lan? Ne veriyor bana? Sağ ol. Hiçbir işime yaramayacak da. Güzel. Dur gel sana da bunu vereceğim o zaman seviye dur. Gel de gel. Bu pomil değil miydi? Gel ben de sana bunu vereceğim, al. Niye verdi hiç bilmiyorum da. Koyalım. Buradakiler abo parlak olmuş hele. Aset yağmur ama hiçbirisinde aset yok. Ben böyle şeyin ağzını tövbe tövbe. Hadi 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 koy.
Ama gerçi iyi para veriyorum ben yaptığımız. Bunu bir hemen upgrade'leyelim. Tamam ve tekrar 5 6. level olmuş. Ben bu parla almayacağım çünkü event var üstünde. Tamamdır. Burada event olan bir şey. Abo, asit varmış. Tamam. Asit dursun. Biz bize bir para kasalım hemen. Hemen upgrade'leyelim bir yandan da. 5.25 milyonumuz olmuş. Aba oğlum la biz çok iyi para kaz... Asit, asit geldi. Asit. Bir genişletme arsasını gökten şanslı blok düşüyordu. Ne? Şanslı blok orada. İki tane şanslı blok gördüm ben. Hadi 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 koş koş koş. Açalım bir. Ne gel? Bu. U seviye 8 güzel. Arkadaşlar bakın. 3, 2, 1 ve geldik. Hayır hayır, o benim. O benim, o benim, o benim. Vermem. Tamam. Reset çek. Hemen sulayalım bunu. Abo saniyesinde büyüyor lan. Ama bize ne verdi hiç bilmiyorum onu gerçekten. Ne oldu lan? Ne verdi hiç bilmiyorum da neyse. Adamlar da ücretsiz prestij tahtası diyor. Bizde niye yok? O, abo teşekkürler canım benim. Çok teşekkür ederim. Hey. Ya bak böyle beni düşünen insanları çok seviyorum. Ama o 7 level olmuş ama o hala büyüyecek. Tamam. Ama bunlar da parlakmış. Ben niye bunları aldım ya? Neyse ben bunları alacağım çünkü bunların büyümesine daha çok var. Gelin bakayım. Sen de alacağım. Tamam. Bu. Lan burada mı sırt çantamız varmış? Abo. Ne veriyor lan bu? Ne verdi bana? Oo, ne diyor oğlum? Lan 6 eventli bir şey verdi, dur. Thank you diyor. Thank you nasıl yazılıyordu? Thank you. Thank you galiba. Thanks you. Aman thanks you yazdım ya. Kapatalım bir. Ama seviye 4 şey <laughs> vermiş. Onu ben ne yapayım, ne yapayım? Thank you'ydu. Thanks değil. Hay kafamı seveyim. Ey. Ya bu ama adamın verdiği şey, biz nasıl ışınlandık eve bir anda? Hayır. Neyse.
Tamam, çantada bir şey kalmadı. Bunları yapıyor. Oğlum bak, ben bunu hep gördüm. Neydi? Elmas gibi zannediyorum. Kaç verecek? Bir vurduğumuzda. Ne? 27 milyon mu? Oha. Oha vallahi de billahi de oha. Tamam. Yok, almayacağım. Oğlum çok iyi para veriyormuş la. 21 milyon veriyor, 21. Ama bunları da bir upgradeleyeyim şimdi, arkadan ağlar bu. Kaç yapıyor? Oğlum bu çok kötüymüş ama. Neyse. Abu. 62 al. Seviye 4, seviye 5 olsun. Seviye 5. Bir yandan da vuruyorum yanlışlıkla da neyse. Evet, çok da şey olmadı. Yok, almayacağım da. Hemen yapalım. Ama gerçekten bu ağaç acayip güzelmiş lan. 12 levelde de video bitirelim. Abo! Yani bir dakika boyunca mı oynadım? Lan bir dakikayı geçti lan. Neyse. Yapayım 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 yapayım. Oh, mükemmel. Hadi ya. Neyse arkadaşlar, o zaman burada bir video dur, bitirmeyeceğiz. Şansı blok yağdı. Orada. Orada orada. Bu. Abo, uçabiliyorum artık. Arkaya da yapıştırmışlar ya. Kaç level? 9 level. Çok da değilmiş. Zaten bizim 6 level. 9 level çok da büyütmez ya. Evet, çok da büyütmez. Arkadaşlar, video bu kadar da devamını istiyorsanız bu oyunun yazın ya da önceki oyunumu yazın. Ona göre devamını çekerim ya da iki videomun da devamını çekerim. O zaman bay bay.